Merhaba arkadaşlar. Sağlıklı Yaşam dersimizin 7. haftasında beraberiz. Bu haftaki dersimizde besin grupları konusuna giriş yaparak süt ve ürünleri grubunu ele alacağız. Besin grupları. Hatırlarsak süt ve ürünleri, et ve ürünleri, yumurta, kuru baklagil ve yağlı tohumlar, taze sebze ve meyveler, ekmek ve diğer tahıllar, yağlar ve şekerler besin gruplarımızdır. Süt ve ürünleri. Süt, dişi memeli hayvanların meme bezlerinden salgılanan, kendine özgü tat, koku ve kıvamı olan, sağlıklı beslenme açısından büyük önem taşıyan bir besindir. Süt, yoğurt, peynir, çökelek ve benzeri süt ürünleridir. Yetişkinlerde günlük 3 porsiyon tüketilmesi önerilmektedir. Süt ve ürünlerin standart porsiyon ölçüleri. Süt 1 bardak, yoğurt 1 bardak veya 1 küçük kase veya 200 ml, kefir 1 bardak, ayran 2 bardak, beyaz peynir 3 parmak veya 2 kibrit kutusu veya 60 gram, kaşar peyniri ise 2 parmak veya 60 gram. Sütün bileşimi: %87,3 su, %3,5 yağ, %3,5 protein içerir. Bu protein toplam kuru maddenin yaklaşık %27'sini oluşturur. Gıdalarla alınması zorunlu olan elzem aminoasitlerin tamamını bulundurur. Bunun haricinde %5 karbonhidrat, laktoz, %0,7 kül içermektedir. Bir bardak süt yaklaşık 130 kilokaloridir. Sütün bileşimi hayvanın türü, ırkı, yaşı, emzirme süresi, mevsim, kalıtım ve beslenme durumuna göre değişiklik gösterir. İnek sütündeki alerji yapıcı beta-laktoglobulin anne sütünde yoktur. Anne sütünde demiri bağlayıp emilimi artıran, aynı zamanda bebekte bağırsaklarda mikroorganizma üremesini engelleyici laktoferrin inek sütünde yok denecek kadar azdır. Anne sütünün protein kalitesi daha yüksektir. Anne sütü örnek proteindir. Sütün lizin aminoasit içeriği yüksektir. Tahıllarla birlikte tüketilirse protein kalitesini artırır. Örnek verecek olursak bulgur pilavı yanında ayran, sütlaç, muhallebi gibi. Sütün yağ yapısı. Sütte lipidler gözle görülmeyecek şekilde dağılmış halde bulunur. %30 oranında doymamış yağ, %60 oranında doymuş yağ içerir. Sütün karbonhidrat yapısı. Laktoz süt şekeri içerir. Laktoz intoleransı. Laktoz, laktaz enzimi ile sindirilir. Bu enzimle ilgili olarak vücutta süt şekeri sindirilemez ve süt tüketiminden sonra karın ağrısı, gaz sancısı, ishal gibi belirtiler ortaya çıkar. Laktoz intoleransı olan bireyler piyasada satılan laktozsuz ürünleri tercih edebilir. Sütün mineral yapısı. Kalsiyum ve fosfor en zengin mineraller.
Sütte en az bulunan mineral demirdir. Kalsiyum, kemik ve dişlerin sağlıklı gelişimi ve hücre çalışmasında görev alır. Sütün vitamin yapısı. En zengin vitamin riboflavin B2'dir. Ayrıca kobalamin yani B12 ve A vitamini içerir. En yetersiz vitaminler C vitamini ve tiamin yani B1 vitaminidir. Sütün işlenmesi. Kaynatma ile, pastörizasyon ile ve sterilizasyon iledir. Pastörizasyon ülkemizde 85 derecede 15 saniye süreyle yapılır. Sterilizasyon yani UHT işlemi 135-150 derecede 3-5 saniye uygulanır. Süt ürünleri: yoğurt, ayran, peynir, kaşar, tulum, eritme peyniri, lor, çökelek, süt tozu, tereyağı, dondurma, kefir, yağı alınmış süt, evapore süt, kondanse süt, krema süt ürünleridir. Yoğurt. Bileşimindeki bakteriler bağırsak florasını olumlu yönde etkiler. Laktoz içeriği azaldığı için laktoz intoleransı olan kişilerde süt yerine kullanılabilir. Yoğurt, B vitaminleri yönünden zengindir. Ayrıca asidik ortam olduğu için A vitamini aktivitesinde biraz azalma görülür. Çeşitli yoğurtlar. Meyveli yoğurt, probiyotik yoğurt, süzme yoğurt örnek olarak verilebilir. Meyveli yoğurtlarda işlenen yoğurda bekletmenin sonuna doğru %10 oranında parçalanmış veya özü çıkarılmış meyve katılır. Süzme yoğurt, genellikle yağsız sütlerden işlenen yoğurdun torbalara alınarak suyunun süzülmesiyle elde edilir. Probiyotikler, prebiyotikler. Probiyotik, yaşam için anlamına gelen Yunanca kökenli bir kelimedir. Bağırsakta mikrobik dengeyi sağlayan mikroorganizmalardır. Prebiyotik ise bağırsak bakterileri tarafından parçalanmayan doğal şekerlerdir. Probiyotikler, bifidobakteriler, prebiyotikleri çoğalmaları için karbon kaynağı olarak kullanırlar. Probiyotik yoğurtların üretimi ve tüketimi de hızla artmaktadır. Yoğurt üretiminde kullanılan bakterilerin yanı sıra bağırsak orijinli Lactobacillus acidophilus ve Bifidobakteri kullanarak fermente süt ürünleri üretilmektedir. Ayran. Yoğurdun sulandırılmış şekli olarak bilinen ayranın aslı yoğurdun yayıkta çalkalanarak yağ alındıktan sonra kalan kısmıdır. Ülkemizde ayranlar tam yağlı %1,5 yağ oranı, yarım yağlı %0,8-1,5 yağ oranı ve yağsız 0,8 yağ oranı olarak 3'e ayrılır. Peynir. Peynir çok büyük bir çeşitlilikteki aroma, tat, yapı ve şekle sahip bir grup fermente süt ürünü için kullanılan genel bir isimdir. Peynir, renin adı verilen peynir mayası etkisiyle pıhtılaşan sütün değişik şekillerde işlenmesi, süzülmesi, şekillendirilmesi, tuzlanması, katkı maddelerinin eklenmesi ve olgunlaştırılması sonucunda elde edilir.
Peynirin içerisinde yer alan proteinler kaliteli proteindir. Peynirdeki amino asitlerin vücut proteinlerine dönüşümü hızlıdır. Peynir kalsiyum yönünden oldukça zengindir. Dünyada 1000'den fazla peynir çeşidi vardır. Eritme peyniri. Türk Standartları Enstitüsü'nde eritme peyniri bir veya birkaç peynirin doğrudan doğruya veya gerektiğinde süt tozu, tereyağı ve krema gibi süt ürünlerinin katılmasıyla tekniğine uygun olarak eritme tuzlarının yardımıyla ve özel yöntemlerle eritilmesi istendiğinde içine katkı maddeleri konulmak suretiyle elde edilen bir peynir çeşidi olarak tanımlanmaktadır. Süt tozu. Sütün sıcak ortama püskürtülmesiyle suyunun uçurulması sonucu elde edilen kurutulmuş bir süt ürünüdür. Genelde yağsız hazırlanır. Sulandırılıp süt yerine veya yiyecekleri protein açısından zenginleştirmek için kullanılır. Kefir. Asit ve alkol fermentasyonunun birlikte gelişmesiyle elde edilen bir üründür. Bekletme süresi uzadıkça alkol içeriği %2 miligrama çıkabilir. Kısrak sütüyle yapılırsa kımız elde edilir. Kefir yapımı. Sütün kaynatılması ve pastörizasyonu, kefir tanelerinin kaynatılması, 18-28 derecede 10-20 saat fermentasyon, kefir tanelerinin ayrılması, istenirse karbondioksit ve etil alkol üretimi için 4-7 derecede 24-25 saat tekrar fermentasyon, ambalajlama ve 5 derecede saklama. Sütün beslenmedeki yeri ve sağlıklı etkileşimi. Süt ve ürünleri en iyi ve en ucuz kalsiyum kaynağıdır. Hayvansal kaynaklı besinler içerisinde doymuş yağ asit oranı en yüksek olanıdır. Sütteki beta-laktoglobulin başta olmak üzere laktoalbümin ve kazeinin bazı bireylerde alerjik olabileceği gösterilmiştir. 2 yaşın altındaki çocuklarda yarım yağlı ve yağsız ürünlerin kullanılması sakıncalıdır. Bebek enerji ihtiyacını karşılayamaz. Elzem yağ asitlerini yeterince alamaz. Beyin ve sinir gelişimi olumsuz etkilenir. Ülser ve süt. Peptik ülser yani mide iç zarında ya da bağırsakta oluşan yara günümüzde ilaçlarla ve alınacak bazı önlemlerle tamamen iyileştirilebilen bir hastalıktır. Süt mide asit salgısını artırarak ülserin belirtilerini artırıyor. Ayrıca yaranın iyileşmesini de geciktiriyor. Bileşiminde penisilin içerebilir. Hayvanda meme iltihabı için verilen penisilin süte geçer, alerji oluşturabilir. Yoğurdun suyunun süzülmesi veya bekletme esnasında oluşan suyunun atılması B2 yani riboflavin vitaminin kaybına neden olur. Riboflavin vücutta önemli işlevleri olan bir vitamindir. Bu nedenle yoğurdun yeşilimsi suyu atılmamalı, değerlendirilmelidir. Ekmek mayalandırma, bisküvi, pasta ile çorba yapımında kullanılabilir.
Sütlü tatlılara şeker ocaktan alınırken eklenmelidir. Pişirme sırasında eklenen şeker ile sütün proteini birleşince protein kaybı oluşur. Süt proteinin özelliği sayesinde zehirlenmelere karşı koruyucu olarak kimya endüstrisi, kömür ocakları, radyasyona maruz kalan kişilere süt ve yoğurt verilmektedir. Doğumdan sonraki 5-7 gün içinde kolostrum denilen ağız sütü salgılanır. Bebek tarafından mutlaka alınması gerekir. Bağışıklık sistemini güçlendirerek yavruyu dış etkilere ve hastalıklara karşı korur. Süte göre farklı bir bileşimi vardır. Sağlıklı yaşam dersimizin 7. haftasını tamamladık. Bu haftaki dersimizde süt ve ürünlerini gördük. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.